Kanal Urfa ekranlarından herkese mutlu akşamlar, mutlu Ramazanlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese efendim. Ben TUBA Çiftçi. Şanlıurfa ve ülke gündemine dair tüm gelişmeleri sizlere aktarmak üzere karşınızdayım. Tabii ki bu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Ramazan boyunca sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Saatlerimiz 19.30'u gösterdiğinde sizlerin ekranlarına misafir olacağım. Bültenimiz başlıyor değerli izleyenler. Operasyon haberiyle başlıyoruz. Değerli izleyenler, polis ekipleri Şanlıurfa genelinde operasyonlar gerçekleştirdi ve aranan 78 şahıs da yakalandı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü koordinesinde kent genelinde geniş kapsamlı huzur uygulaması gerçekleştirildi. 51 sabit noktada 29 umuma açık alan ve 76 parkta yapılan denetimlerde 170 ekipten oluşan toplam 1028 emniyet personeli katıldı. Uygulama kapsamında 7186 kişi, 2004 araç ve 163 umuma açık iş yeri kontrol edildi. Yapılan sorgulamalarda çeşitli suçlardan aranması bulunan 78 kişi yakalanarak gözaltına alındı. Denetimlerde kurallara uymadığı tespit edilen 46 iş yerine idari işlem uygulandı. Trafik kontrollerinde ise 120 araç ve sürücüsüne ceza işlem uygulanırken 4 araç trafikten men edildi. Aramalarda bir ruhsatsız tabanca, 2 av tüfeği, bir kuru sıkı tabanca, 41 mermi ile çeşitli miktarda narkotik madde ele geçirildi. Uygulamaya İl Emniyet Müdürü Atilla Aksoy da katılarak denetimleri yerinde takip etti. Emniyet yetkilileri kentte huzur ve güven ortamının sağlanmasına yönelik uygulamaların aralıksız süreceğini bildirdi.
Evet, bir operasyonda Siverek'te gerçekleştirildi değerli izleyenler. Jandarma ekipleri tarafından silah kaçakçılarına yönelik yapılan operasyonda bir şüpheli yakalandı.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı yasa dışı ve ruhsatsız silahlanmayla mücadele çalışmaları kapsamında yürüttüğü operasyonları sürdürüyor. Bu kapsamda 16 Şubat tarihinde Siverek İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri yasa dışı ve ruhsatsız silah bulundurduğu tespit edilen şüpheliye yönelik operasyon gerçekleştirdi. Ekipler tarafından yapılan operasyonda bir piyade tüfeği, bir ruhsatsız av tüfeği, bir tabanca şarjörü, 44 değişik çap ve ebatlarda mühimmat ele geçirildi. Operasyonda bir şüpheli hakkında adli işlemler başlatıldı.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, deprem bölgesindeki asrın inşa seferberliğinin tamamlandıklarını duyurdu.
Volkan Hocam, sahalara geri mi döndünüz?
6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş ve Elbistan merkezli depremler 108 bin kilometrelik alanda 14 milyon kişiyi etkiledi.
Asrın felaketi olarak kayıtlara geçen bu depremlerde 53.697 vatandaş yaşamını yitirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla felaketin ardından 15. günde ilk köy konutlarının temeli atıldı ve asrın inşa seferberliği başlatıldı.
Aysel teyze, bizim dizi başlıyor.
İlk köy evleri 45 gün sonra Gaziantep'in Nurdağ ilçesindeki Belpınar ve Mesthüyük köylerinde teslim edildi. 3 yıl süren çalışmaların sonucunda deprem bölgesinde 455 bin bağımsız bölüm tamamlandı. Son teslimat ise 27 Aralık 2025'te Hatay'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenle gerçekleştirildi.
Abi geldim ben. Merhaba abi.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda TOKİ, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı, Emlak Konut, İlbank ve Yapı İşleri Genel Müdürlüğü işbirliğiyle yürütülen Asrın İnşa Seferberliği bu başarı Türkiye'nin filmiyle belgelendi. Bakan Kurum filmi sosyal medyadan paylaşarak yeniden kurulan şehirler, yeniden başlayan hayatlar ve o anlara eşlik eden çok tanıdık yüzler. Bu başarı hikayesini sonuna kadar izlemek isteyeceksiniz ifadelerini kullandı.
Daim olsun inşallah. Berhudar olun.
Herkes bilir ki biz milletçe el ele verdiğimizde tüm yaraları sararız.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde otomobil ile hafif ticari aracın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde otomobille hafif ticari aracın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza Şanlıurfa'nın Suruç ilçesine bağlı Aligör Mahallesi Cumhuriyet Caddesi'nde meydana geldi. Sürücülerinin isimleri öğrenilemeyen 27C 3753 plakalı otomobille 27 AEJ 322 plakalı hafif ticari araç çarpıştı. Kazada bir kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve ambulans ekipleri sevk edildi. Yaralı sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla Suruç Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Haliliye Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışı kapsamında ihtiyaç sahibi ailelere yönelik de desteklerini sürdürüyor.
Haliliye Belediyesi, sosyal belediyecilik anlayışı kapsamında ihtiyaç sahibi ailelere yönelik desteklerini aralıksız sürdürüyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatları doğrultusunda çalışmalarını sürdüren Sosyal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri ilçede komisyon tarafından belirlenen ihtiyaç sahibi ailelerin sofralarını her gün sıcak yemekle buluşturuyor. Sıcak yemeklerin yanı sıra ekmek üretim tesislerinde üretilen taze ekmekler de hanelere ulaştırılıyor. Sosyal market, glutensiz ekmek üretimi, aşevi ve evde bakım hizmetleriyle ihtiyaç sahiplerine düzenli destek sağlandığını belirten Başkan Can Polat, yaklaşık 6 yıldır istikrarlı şekilde sürdürülen bu hizmetlerin artarak devam edeceğini ifade etti. Özverili çalışmalarından dolayı belediye personeline teşekkür eden Can Polat, sunulan hizmetin sürekliliği ve kalitesine dikkat çekti. Ramazan'ın paylaşma ve dayanışma ruhunu ilçenin dört bir yanına taşıyan belediye ekipleri gönül sofraları kurmaya devam ediyor. Ayrıca Ramazan ayı boyunca Necmettin Cevheri Parkı'nda toplanma merkezinin karşısında kurulacak büyük iftar çadırında her gün vatandaşlara iftar ikramında bulunulacak.
Hayırlı Ramazanlar. Afiyet olsun.
Rahmet, bereket ve mağfiret ayı Ramazan ayı başladı. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in ilk teravih namazı Şanlıurfa Dergah Camii'nde yoğun katılımla kılındı.
Ramazan-ı Şerif, rahmetin, bereketin ve mağfiretin yeryüzüne yeniden indiği mübarek zaman dilimi olarak gönüllere huzur getirdi. 11 ayın sultanı Ramazan'ın gelişiyle birlikte camiler doldu, dualar semaya yükseldi. Birlik ve beraberlik duyguları daha da pekişti.
11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif geldi. Şanlıurfa'da rahmetiyle birlikte gelen Ramazan ayını karşılamak isteyen vatandaşlar Şanlıurfa'da Balıklıgöl Havzası'nda bulunan Dergah Camii'ne akın etti.
Manevi iklimin hissedildiği bu müstesna gecede vatandaşlar ilk teravih namazı için saf tuttu. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in ilk teravih namazı Şanlıurfa Dergah Camii'nde yoğun katılımla gerçekleşti. Vatandaşlar Kanal Urfa mikrofonları aracılığıyla birlik ve beraberlik dileklerinde bulundu.
Öncelikle Ramazan şerifleriniz hayırlara vesile olsun. Bugün Ramazan ayının ilk günü, ilk teravih namazı. Sizler de teravih namazı için Dergah Camii'ne geldiniz. Neler söylersiniz?
Gerçekten çok güzel bir gece. Hem yağmurlu hem rahmetli olmasından dolayı. Cenab-ı Allah bütün İslam aleminin Ramazan'ı tebrik ediyoruz. Nice Ramazanlara kavuştursun. Her zaman böyle olsun. Çok güzel rahmetli bir yıl diyelim. Evet, ilk geceyi burada eda edeceğiz nasip olursa. Çok güzel bir duygu yani bu akşam.
Yani ilk günü dediğinizde rahmet ayı ve rahmet biliyorsunuz, rahmet yağıyor maşallah. Rabbim bütün İslam ülkelerine, daha doğrusu bütün ülkelere selametlik versin. Başta Gazze olmak üzere, Doğu Türkistan, nerede huzursuzluk, zulüm varsa o zulmü kaldırsın, rahmetiyle muamele ettirsin. Elhamdülillah çok şükür cümlemizi ulaştırdı. Ulaşanlardan da eylesin inşallah.
Yani şöyle söyleyeyim, Ramazan geldiği için çok mutluyuz. Tabii eski Ramazanlar yok ama gene de bütün aile olarak bir sofrada oturup yemeğimizi yiyip, iftarımızı açıp, ondan sonra teravihimizi kılıp yani nasıl söyleyeyim, birbirimize birlikteliği sağlamak için çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ramazan inşallah bize bereket getirir, güzel günler getirir. Bir de biz YKS öğrencisiyiz. Dua ediyoruz. İnşallah Allah'ım bize güzel yerleri nasip eder. Urfa geneline, hatta bütün Türkiye'ye, bütün kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize, Filistin'e ayrıyetten destek olmak için burada dualarımızla onlarla beraberiz.
Akşam saatlerinde Dergah Camii'ne gelen vatandaşlar ilk olarak Kabe örtüsü ve Sakalı Şerif'i ziyaret ederek dualarda bulundu. İbadet etmeye gelen vatandaşlar 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i idrak etmenin mutluluğu içerisinde olduklarını dile getirdi.
Ya tabii ki heyecanlıyız. Ramazan'ın ilk teravihi. Yani 11 ayın sultanı. Güzel bir şekilde karşılamak isteriz. Onun için daha çok heyecanlıyız. Tüm Ramazan aleminin, tüm İslam aleminin Ramazan şeriflerini kutluyorum, tebrik ediyorum inşallah. Hayırlara vesile olmasını temenni ederim.
Ben şükür ederim ki bugün Ramazan'ın başlangıcıdır. Herkes camiye koşsun, herkes namazını kılsın, ibadetini yapsın. Bu ay kutsal bir aydır. Yani 11 ayın sultanı Şehrü Ramazan. Daha bundan iyisi olur mu? Allah herkese nasip etsin. Yani televizyonunda oturmak, internete bakmak, kahveye gitmek, fuzuli zaman geçirmek. Bugün geri gittiyse geri gelir mi? He, bugün bitti yani, daha geri gelir mi? Bugün Allah için ne yaptıysa sana o kalacak. Evet. Herkese güzelliği, sevgiyi temenni ederim. Allah kılmayanlara da kıldırsın namazını. Herkese nasip etsin diyorum.
Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde zeytin ve fıstık işleme fabrikasında çıkan yangın korku dolu anlara neden oldu.
Depo olarak kullanılan fabrikada onlarca beyaz eşya malzemesi hurdaya döndü. Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde bir zeytin ve fıstık işleme fabrikasında yangın çıktı. Ekiplerin yangına müdahalesi sürerken fabrikada depolanan onlarca beyaz eşya ve mobilya malzemesi alev alev yandı. Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde fıstık ve zeytin işleme faaliyetlerinin yürütüldüğü bir fabrikada akşam saatlerinde yangın çıktı. Henüz belirlenemeyen nedenle başlayan yangın kısa sürede büyürken bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ekiplerin alevlere müdahalesi sürerken söndürme çalışmalarının devam ettiği öğrenildi.
Evet efendim, Ramazan ayı başladı. Mutfaklarda bugün bir hazırlık vardı, bir telaş vardı. Uzmanlar da sahurun gün boyu enerjiyi sağlamada kritik olduğunu, iftarda ise porsiyon kontrolü ve dengeli beslenmenin kilo yönetimi için önemli olduğunu vurguluyor.
Ramazan ayı başladı. Sokaklar ve evler hazırlık telaşıyla hareketleniyor. Bugün mutfaklarda hummalı bir çalışma var. Alışverişler yapılıyor, sofralar kuruluyor. Evlerde tatlılar hazırlanıyor. İftar için sebze ve etler ayarlanıyor. Sahur için pratik ama doyurucu planlar yapılıyor. Oruç tutanlar için iftar ve sahur hem enerjiyi korumak hem de kilo kontrolünü sağlamak açısından büyük önem taşıyor. Sahurda protein, kompleks karbonhidrat ve lifli besinler tüketmek gerekiyor. Yumurta, yoğurt, peynir, tam tahıllı ekmekler ve sebze meyve iyi seçenekler arasında. İftardaysa öncelik su ve çorbaya verilmeli. Ardından ana yemekte protein, karbonhidrat ve sebzeler dengeli şekilde tabağa konulmalı. Tatlılarsa iftardan 1-2 saat sonra mümkünse meyve ve bitki çayları ile birlikte tüketilmeli. Diyetisyen Tuana Topsakal, Ramazan boyunca sağlıklı beslemenin önemini vurguluyor.
Burada bizim için hem sahur hem iftar çok önemli. Özellikle tüm gün bize enerji verecek olan öğün sahur olduğu için nasıl normal bir beslenme düzeninde kahvaltıyı ön plana çıkarıyorsak burada da sahuru ön plana çıkarmak istiyoruz. Biz mutlaka tabağımızda hem proteinler hem kompleks karbonhidratlar hem de bir lif grubunu tabağımızda görmek istiyoruz. Bunlar protein grubundan yumurta, yoğurt, peynir gibi bir şey olabilir. Kompleks karbonhidratlardan yulaf ya da tam tahıllı ekmekler tercih edilebilir. Yine lif kaynağı olarak sebze ve meyvelere yer vermek istiyoruz. İftarda şöyle aslında hem kilo yönetimi hem gün boyu açlığı kontrol altına alabilmek için şunu dikkat etmek bizim için çok önemli. Bol suyumuzu içiyoruz ve genellikle 2-3 dakika bir bekliyoruz. Çünkü o suyu bir sindirmemiz gerekiyor. Ardından genellikle mideyi biraz ısıtacak, mide bağırsak sistemini yavaş yavaş harekete getirecek bir çorbayla başlamayı tercih ediyoruz.
Çorbayı içtikten sonra kilo yönetimi özellikle yapmak isteyen danışanlarımıza diyoruz ki 5 ya da 10 dakika bir ara verin, bekleyin, ardından ana yemeğe geçelim. Ve bu ana yemekte de hem protein hem karbonhidrat hem de sebze grubunu yine aynı tabakta toplamak istiyoruz. Eğer sahuru düzgün bir şekilde yapamazsak o gün içindeki düşüş, yani kan şekeri düşüşü aslında akşam yeterli enerjiyi alabilmemiz için bize kapı açıyor gibi. Yani akşam gün boyu alamadığımız enerjinin hepsini tüketmeye zorluyor vücudu ve biz fazla kaçırdığımız, porsiyon kontrolü yapamadığımız, özellikle kan şekeri dengesini sağlayamadığımız durumlarda akşam fazla tüketim yapıyoruz ve kilo almaya teşvik edebiliyor bu durum.
Hazırlıklarımız tamam.
Ramazan deyince akla gelen bir tatlıdan bahsedeceğim efendim sizlere. Osmanlı mutfağından günümüze uzanan güllaç, Ramazan ayında iftar sofralarının vazgeçilmez tatlıları arasında yer alıyor.
Osmanlı Saray mutfağından günümüze uzanan güllaç, özellikle Ramazan ayında iftar sofralarının en çok tercih edilen tatlıları arasında yer alıyor. Hafif yapısı ve kolay sindirebilir olması sayesinde uzun süren açlığın ardından tatlı ihtiyacını dengeli bir şekilde karşılayan güllaç, yüzyıllardır sofralardaki yerini koruyor. Tarihi 1400 yıllara kadar uzanan bu özel tatlının ilk olarak saray mutfağında hazırlandığı biliniyor. Kaynaklara göre 1489 yılında bir saray aşçısı tarafından padişaha sunulan ve o dönem güllü aş olarak adlandırılan tatlı zamanla güllaç ismini aldı. Nişasta ve su karışımının sac üzerinde ince yufkalar halinde pişirilmesiyle elde edilen güllaç yaprakları süt ve şekerle hazırlanan şerbetle buluşturularak tatlı haline getiriliyor. Son dokunuşsa genellikle gül suyu ve isteğe göre çeşitli kuru yemişlerle yapılıyor. Uzmanlara göre güllacın en önemli püf noktası sütlü şerbetin çok sıcak olmaması. Aksi halde yapraklar hamurlaşabiliyor ve istenen hafif doku elde edilemiyor. Ayrıca içerisinde yoğun kuru yemiş kullanılması durumunda tatlının bir gün içinde tüketilmesi öneriliyor. Yapımı pratik, lezzeti ise hafif olan güllaç hem tarihi geçmişi hem de damakta bıraktığı zarif tatla Ramazan sofralarının vazgeçilmezleri arasında yer almaya devam ediyor.
Güllaç adından anlaşılacağı üzere aslında güllü aştan gelmekte. Zamanla güllaç, güllaç, güllaç diyerek güllaç adını alıyor son halinde. Başlangıcı Osmanlı zamanına kadar gidiyor, 1400'lere kadar. Elimize ulaşan ilk kayıtlı belgeye göre 1489 yılında Kastamonulu Ali isimli bir aşçı tarafından saraya sunuluyor bu yemek. Nişasta ve sudan üretilen bu ürün ilk başta elde kalıyor. Sonrasında hafif bir sütle ıslanarak padişaha sunuluyor. Hafif bir tatlı olduğu için de beğenisi kazanılıyor. Yavaş yavaş da halkta yayılmaya başlıyor. Yapımı aslında çok basit. Nişasta ve suyu aslında sac üzerinde pişirmekle elde edilen bir ürün. Daha sonrasında şeker ve süt karıştırılıyor. Bu elimizde oluşan yufkaya ekleniyor.
Ve biraz da gül suyuyla birlikte harmanlanarak son haline alıyor diyebiliriz. Püf noktası aslında kaynattığımız sütün aşırı kaynar olmaması yufkayı eklediğimiz zaman da. Çünkü aşırı kaynar olursa yufkayı eritecektir. O yüzden hamur gibi bir kıvam elde edeceğiz. Bu da istemediğimiz bir şey. Aynı zamanda çok da soğuk olursa süt, bu sefer de yufkalar süt içine çekmeyeceği için sert bir yapıda kalacaktır. Bizim tabirimizde eli yakmayacak derecede bir sıcaklıkta olması gerekiyor sütün. O da takribi 40-50 derece civarlarında olması gerekmekte.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarımsal üretimi güçlendirmek ve yerel çeşitleri korumak amacıyla Akçakale işletmesinde modern seracılık altyapısıyla çelikten fidan üretimine başladı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarımsal üretimi güçlendirmek ve yerel çeşitleri korumak amacıyla Akçakale işletmesinde modern seracılık altyapısıyla çelikten fidan üretimine başladı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı koordinesinde yürütülen çalışma kapsamında hastalıklardan ari ve yüksek verimli ağaçlardan alınan zeytin çekirdekleri köklenmeyi teşvik edici özel hormonlu solüsyonda belirli bir süre bekledikten sonra üretim sehpalarına dikilmektedir. Kök bölgesinin optimum sıcaklıkta tutulmasını sağlayan alttan ısıtma sistemi ile köklenme başarısının artırılması hedefleniyor. Üretimde Nizip yağlık, Saurani, Manzanilla, Gemlik ve Ayvalık zeytin çeşitlerinin yanı sıra Suruç, Karaköprü ve Katina narıyla Hicaz narı ve Ketenköyneği inciri gibi bölgeye özgü türler yer alıyor. Yerel nar çelikleri bölgedeki çiftçilerin bahçelerinden temin edilerek üretim sürecine dahil edildi. Her biri 6 metrekare olan 6 özel üretim sehpasında yürütülen çalışmalarla yaklaşık 30 bin fidanın üretiminin tamamlanması planlanıyor. Üretilen fidanların bir bölümünün çiftçilere dağıtılarak üretim maliyetlerinin düşürülmesi ve verimliliğin artırılması amaçlanırken zeytin fidanlarının bir kısmının ise İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile yürütülecek projeler kapsamında okul bahçelerinde öğrencilerle birlikte toprakla buluşturulması hedefleniyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak Akçakale işletmemizde seralarımızda yeni kurduğumuz alttan ısıtmalı sistemle çelikten üretime başladık. Modern ve kontrollü üretim altyapımız sayesinde köklenme süreci daha sağlıklı ve verimli yürütmeyi hedefliyoruz. 2026 Şubat ayı itibariyle zeytinle birlikte yerel narlar ve incir çeliklerimizi üretime başladık. Üretimini tamamlayacağımız yaklaşık 30 bin fidanı çiftçilerimize destek amaçlı dağıtmayı planlıyoruz. Bu çalışmayla hem yerel çeşitlerimizi korumayı hem de üreticilerimizin maliyetini azaltarak tarımsal üretimi güçlendirmeyi amaçlıyoruz.
Çiftçilerimize yönelik yaptığımız bu tür projelerimizi destekleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür ederiz.
Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi kardiyoloji uzmanı Doktor Ömer Faruk Çiçek, Ramazan ayında oruç tutacak kalp ve tansiyon hastalarına yönelik de önemli uyarılarda bulundu.
Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kardiyoloji uzmanı Doktor Ömer Faruk Çiçek, Ramazan ayında oruç tutacak kalp ve tansiyon hastalarına yönelik önemli değerlendirmelerde bulundu. Özellikle kalp yetmezliği bulunan, yakın zamanda kalp krizi geçiren, ritim bozukluğu yaşayan ya da tansiyonu kontrol altına alınamayan hastaların uzun süreli açlık ve susuzluk nedeniyle risk altında olabileceği ifade edildi. Bu nedenle oruç tutmadan önce mutlaka doktora danışılması gerektiği vurgulandı. Hekimi tarafından oruç tutmasına izin verilen hastalarınsa ilaç düzenlerini kendi başlarına değiştirmemeleri, tedavi planlarının sahur ve iftar saatlerine göre doktor kontrolünde yeniden düzenlenmesi gerektiği belirtildi. Beslenme konusunda sahurun atlanmaması gerektiğine dikkat çekilirken aşırı tuzlu ve yağlı yiyeceklerden kaçınılması, tam tahıllı, protein ve lif açısından zengin besinlerin tercih edilmesinin gün boyu tansiyon dengesine katkı sağlayacağı aktarıldı. Doktor Çiçek, sağlığın korunması ibadetin de bir parçasıdır dedi.
Her hasta için oruç tutmak aynı derecede güvenli değildir. Kalp yetmezliği olan, yakın zamanda kalp krizi geçirmiş, ritim bozukluğu bulunan veya tansiyonu kontrol altına alınamayan hastalar için uzun süreli açlık ve susuzluk ciddi riskler oluşturabilir. Bu nedenle hastalarımızın oruç tutmadan önce mutlaka kendi hekimlerine danışmaları hayati önem taşımaktadır. Oruç tutmasına hekimi tarafından izin verilen hastalar için bazı temel noktalara dikkat çekmek istiyorum. Öncelikle ilaç düzeni kesinlikle kendi başına değiştirilmemelidir. İlaçların sahur ve iftar saatlerine uygun şekilde yeniden planlanması gerekir ve bu plan mutlaka doktor tarafından yapılmalıdır. Sahur öğünü asla atlanmamalıdır. Sahurda aşırı tuzlu, yağlı ve işlenmiş gıdalardan kaçınılmalı. Tam tahıllar, protein içeriği yüksek besinler ve lifli gıdalar tercih edilmelidir. Bu sayede gün boyu hem tansiyon dengesi korunur hem de ani kan şekeri düşüşlerinin önüne geçilir. İftar sırasında ise uzun süren açlığın ardından hızlı ve aşırı yemek yemekten kaçınılmalıdır. İftar ile sahur arasında yeterli miktarda su içilmeli, çay ve kahve gibi kafeinli içeceklerin fazla tüketiminden kaçınılmalıdır. Susuz kalmak özellikle tansiyon ve kalp ritmi üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Son olarak şunu belirtmek isterim. Ramazan ayında sağlığımızı korumak ibadetimizin de bir parçasıdır. Sağlığı tehlikeye atacak durumlarda oruç tutmamak dini ve tıbbi açıdan bir sorumluluktur.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi yol yapım ve onarım çalışmalarına kent merkeziyle birlikte kırsal bölgelerde yoğun bir şekilde devam ediyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Eyyubiye'ye bağlı Kaplan Mahallesi ile Suruç'a bağlı Küçükağaç Mahallesi arasındaki 3 kilometrelik güzergahta mekanik yol çalışması başlattı. Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı ekipleri Eyyubiye ilçesine bağlı Kaplan Mahallesi ile Suruç ilçesine bağlı Küçükağaç Mahallesi arasındaki güzergahta kapsamlı bir çalışma başlattı. Yaklaşık 3 kilometrelik yolda yürütülen mekanik düzenleme çalışmalarıyla zemin güçlendirilirken yol sathi asfalt kaplama için hazır hale getiriliyor. Yapılan mekanik çalışmalar sayesinde yolun altyapısı sağlamlaştırılarak uzun ömürlü ve dayanıklı bir ulaşım hattı oluşturulması hedefleniyor. Çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte güzergahın sathi asfalt kaplama yapılarak daha modern, dayanıklı ve güvenli bir ulaşım standardına kavuşturulması hedefleniyor. Bu arada Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kırsal mahallelerde ulaşım standardını yükseltmek amacıyla planlı ve programlı şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşlardan gelen talepler doğrultusunda ihtiyaç önceliğine göre yol yapım ve onarım faaliyetlerine devam ediliyor.
7 mahalle. Küçük ağacı, büyük ağacı, aşağı para para, külünçe, yukarı para para, oymaklı, dikili taş, hepsi buradan Urfa güzergahıdır. Hepsi kullanıyor. Çukurdu, çukurdan geçilmiyordu. Ham stabilize yoldu, berbattı. Ben başkana teşekkür ediyorum. Ayrım yapmadan her bölgeye çalışmaları sürdürdüğü için teşekkürlerimi sunuyorum.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz efendim. Bir kez daha tüm izleyicilerimizin Ramazan ayını tebrik ediyoruz. Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yarın akşam saatlerimiz 19.30'u gösterdiğinde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.